Ah, çok zor.
Olay daha da mı büyümüş?
Hayır, şimdi Bihter'in sinirleri bozulmuş. Dayanamıyor gerginliğe.
Haklı.
Başkasının çocuğuna annelik etmek zor. Ama ne yapacak? Adnan'la evlenirken böyle bir sorumluluğun altına gireceğini biliyordu.
Çok iyi değil miydi ya?
Ah. Barışmışlar.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Konuştuk. Hallettik.
Aferin size.
Behlül'ü dinle demiştin, dinledim, inandım ona.
İkinizi de ilgilendiren bir kararı, hayatınızla ilgili bir kararı tek başına aldın, yüzük fırlattın. Şimdi de öfken geçti, başta yapman gereken şeyi sonra yaptın. Onu dinledin, affettin.
Mutlu son.
Çok acele alınmış kararlar bunlar. Beni ürkütüyor. İkiniz için de söylüyorum. Evliliğin sorumluluğunu üstlenebilecek misiniz diye düşünmeye başladım.
Daha özenli olacağıma söz veriyorum.
Ben de önce düşünüp sonra hareket edeceğim.
Oo, dargınlar barışmış.
Evet.
Nihal'i kandırmayı başardın, aferin.
Ben Behlül'e inanıyorum babacığım. Onu çok seviyorum.
Mesele yok o zaman.
Yanlış oynamışsın.
Pardon.
Hoppa!
Ne kendimi ne de onu daha fazla kandırmak istemiyorum. Yapamayacağım. Ayrılacağım babandan.
Her şey düzeldi sanıyordum.
Bak bak buna bak.
Vicdan azabı bir yere kadar. İş konuşurken, avukatlarıyla konuşurken, Ziyagilleri konuşurken, Hilmi hep aynı Hilmi. Zaten bunun için bitmemiş miydi?
Ya babam haklıysa? Karımı ayrı tutarak söylüyorum. Babamın bugüne kadar Melih Bey takımı ile ilgili, Ziyagillerle ilgili söylediği her şey doğru olabilir.
Neler söylüyorsun?
Eğer babam haklıysa ben de onu bitirmelerine izin vermeyeceğim.
Nihat, al şu canavarları, yoruldum artık.
Oğlum?
Hey, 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 hey. Bak ne yaptı abi, gördün mü?
Kayığımın üstüne de baksana halatlara. E gidi Rıza kaptan da bu Nesrin'in yüzünden bak kaldığın, bak kaldığın hallara, bak kaldığın hallara.
Kraliyet çeyizi bu kadar mı? Sema bana bir çay koy.
Sema Hanım senin hizmetinde değil Bayan Katya. Çay istiyorsan kendin koyarsın. Koyamayacak durumdaysan da rica edersin. Katya çayını alırken siz de kurutma makinesini boşaltın Sema Hanım.
Hay maşallah.
Boya bitmeyecek Rıza Kaptan.
Vira bismillah.
Sen böyle küçük zaferlerle eğlen dur bakalım. Ama benimle uğraşma. Gördün Süleyman Efendilerin başına geleni. Sen daha benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun.
Alo.
Ne haber?
İyilik. Yemek yendi, ben de bulaşıkları toparlıyorum işte. Annem Deniz Hanım'la balkonda sohbet ediyor.
Oh.
<laughs> Babam motoru çalıştırdı, evi inletiyor.
<laughs> Canımın içi.
Matmazel de yakında koyar bizi kapıya.
İyi iyi. Rahatınız yerinde, sevindim.
Biraz şokta bizimkiler. Ne zamandır ilk defa işsiz geçiriyorlar bir günü. Rahat çarptı.
Kendilerine gelsinler işte.
Siz ne yapıyorsunuz? Çiftlikten haber var mı?
Aradılar, dönüyorlarmış akşama.
Nihal ne yapmış gazeteyi görünce?
Bilmiyorum artık, akşam anlarız hallerinden.
Ara mutlaka, tamam mı?
Tamam, sen de selam söyle herkese.
Söylerim, hadi bay bay.
Nihal bizim gönlümüzü almak için yanıma alacağım dedi ama benim artık gözüm yemiyor Deniz Hanım.
Gönlünüzü almak için değil, gerçekten sizi yanında istediği için.
Allah razı olsun ama yok. Artık benim gözüm yemiyor. Süleyman'la konuşuyoruz bir ev alalım diye. Azıcık aşım, ağrısız başım. Kapısını anahtarımızla açar gireriz.
O da olur, niye olmasın? Ama Nihal size çok güveniyor. Bence vaktiyle onunla bir konuşun.
Konuşuruz. Aa, Beşir ne yapmış? Deli çocuk. Hesabındaki bütün parayı çekmiş, bizimkinin hesabına yatırmış.
Aa.
Senin haberin yok mu?
Yok.
Ya nesi var nesi yok çekmiş, Süleyman'ın hesabına yatırmış. Alacağınız eve benim de bir katkım olsun demiş.
Bütün parasını.
Evet. Bir de kasa tutmuş ortak. Ne gerek varsa. Bunu da sonra vereceğim sana demiş.
Gidiyor.
Hı?
Yine bir yerlere kaçacak. Onun hazırlığında, ben size söyleyeyim.
Gitmeyi düşünen adam bütün parasını çekip verir mi?
Babam nasıl kabul etti bu parayı?
Etmemiş zaten canım. Israr kıyamet. Sende dursun demiş zorla. Lazım olursa ben senden alırım demiş.
Gidecek işte. Nihal'in düğününe kalmadan gider.
Saçma saçma konuşma evladım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne haber Nesrin?
Sağ olun efendim. Ee, bir, bir misafiriniz var. Ee, Behlül Bey gelmiş aslında.
Kim?
Sedef Savaştürk.
Behlül, evimde rezalet istemiyorum.
Bu ne yüzsüzlük?
Nihal!
Teşekkür ederim.
Ne işin var burada senin?
Durumu netleştirmek için geldim.
Nihal'e sıcağı sıcağına gazetede çıkanların bir saçmalık olduğunu anlatmak istedim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız Adnan Bey? Epey zaman oldu.
Evet.
Keşke geleceğinizi önceden haber verseydiniz. Daha medeni olurdu.
Çok özür dilerim, haklısınız ama eğer geleceğimi söyleseydim Behlül kesinlikle kabul etmezdi.
Behlül'ü iyi tanıyorsunuz.
Niye geldiniz?
Behlül beni bugün öyle bir aradı ki ağzından ateş çıkıyordu belli. Çok kızmış. Siz üzüldüğünüz için çok üzülmüş. Benim tanıdığım Behlül böyle bir haberi asla ciddiye almazdı. Hayatındaki hiçbir kadın için bunu olay yapmazdı. Sizi gerçekten çok önemsediğini anladım Nihal. Onun için bu yanlışlığı düzeltmeye geldim.
Behlül tersini düşünüyordu galiba. Yukarı öyle bir çıktı ki sizin için endişelendim.
Niye hepimiz ayaktayız?
Bir şey içen?
Hayır.
Sizin bu fotoğraflardan önceden haberiniz oldu mu?
Hayır. Bana da erkek arkadaşıma da sürpriz oldu.
Ee, Sedef'in de ciddi bir ilişkisi var.
Evlenir miyiz bilmiyorum ama ciddi evet. Yurt dışında yaşıyor.
Yurt dışı baskısında bile çıkmış mı haber?
Bilmem. O okumamış, ben haber verdim. Herhangi biri ona